Evet.
Mikrofonu kapatmış.
Merhabalar.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. Çok teşekkür ediyorum. Ali Fuat Hocam, size kısa bir sorumuz olsun. Hoş geldiniz demekle birlikte bir çağrı var dedi az evvel dış haber şefimiz Abdullah Tevge. Yurt dışındaki Suriyelilerin Suriye'ye dönmesine yönelik. Bu çağrı nasıl bir karşılık bulur ve Türkiye'nin dış politikasını ve beraberinde Suriyelilere yönelik politikasını nasıl etkiler?
Evet, şimdi Batuhan Bey, ben Gaziantep'te ikamet ediyorum. Bu olaylar geçtiğimiz 11 gün önce başladığında Kilis sınır kapısından bunları yakinen takip ettim 5-6 gün. Sürekli olarak o bölgedeydik. İlk aşamada çok fazla bir geçişin olmadığını, geçenlerin de yetişkin erkekler olduğunu, aile bazında çok az kişinin geçtiğini gördük. Yani bu günlük 15 kişiyi bulmayacak şekildeydi. Ama tabii ilerleyen dönemlerde savaşın sıcak dakikaları, saatleri, günleri geçtikçe ilerleyen günlerde gidenlerin sayısı artmaya başladı. Ama istenilen seviyede değil. Biz de şöyle bir çalışma yapalım dedik. İşte bu bölgede Gaziantep'te oturan Suriyelilere soralım dedik. Ne zaman gidersiniz, hangi şartlarda gidersiniz gibi sorular sorduk.
Ya da giderler mi hocam?
Gitmezseniz neden gitmezsiniz?
Hani ne zamanı, hangi şartları bir kenara, hani onlar da pek tabii çok önemli ama giderler mi?
İşte evet. İşte bütün bu soruları sorduk. Yani gider misiniz? Hangi şartta gidersiniz? Gitmezseniz neden gitmezsiniz? Giderseniz neden gidersiniz gibi birçok soru var akademik anlamda. Bunları sorduk. Şu anda cevaplarını almak üzere alıyoruz. Yani bu salı ya da çarşamba bununla ilgili özellikle salıyı bulmaz sanırım. Bununla ilgili net yorum yapabiliriz. Bunu tekrarlamayı düşünüyoruz. Çünkü her geçen gün farklı gelişmeler oluyor. Mesela bizim bu soruyu sorduğumuz zamanki ulaştığımız insanlarla şu andaki şartlar arasında, Suriye'deki şartlar arasında çok fark var. Değişkenlik gösterebilir. O yüzden ama ilk elde ettiğimiz veriler şu şekilde. Gitmeye meyilli insan çok. Ama şunu da söylüyorlar. Şu anda her şey belirsiz. Bu belirsizlik ortamında gitmek isteyenlerin tek amacı mevcut evlerini, topraklarını, ne olduğunu görmek için gidiyorlar. Yani o andaki özlem duydukları için gidiyorlar ama kalıcı bir gidiş için biraz daha erken. Yani onlar gidip geri dönenler de olduğunu söylemek lazım. Çünkü dediğim gibi merak içerisindeler. İşte Halep'teki evim ne oldu, Hama'daki evim ne oldu şeklinde gidip onlara ilk etapta sahip çıkma anlamında bir gidip geri dönmeler var. Ama dediğim gibi kalıcı bir gidiş olur mu? Kalıcı gidiş ne zaman olur? Onu da sorduk tabii ki. Onunla ilgili cevapları bekliyoruz. Şu anda elimde net rakamlar yok. Ama dediğim gibi bir %50'ye ulaştık şu anda.
Ama niyet gitmeye yönelik anladığım kadarıyla hocam, sizin izlenimlerinize bakarsak.
Gidelim diye. Tabii %50'ye ulaştık.
%50'ye ulaştık yani %50 giderim diyen var.
Şam'ın düşmesi bu sayıyı arttırır mı hocam? Çünkü Şam için düşmesi için açıkçası buradaki Suriyeliler, sığınmacılar çok da Şam'ın düşeceğini öngörmüyorlardı. Şam'ın bu kadar hızlı bir şekilde düşmesi öngörünün bile üstü aslında. Bu o %50 dediğiniz şeyi aslında dünle bugün arasında bile arttırabilir mi?
Tabii şöyle Abdullah Bey, şimdi Şam'ın iki önemi var. Bir tanesi yani şöyle, bu bölgede yaşayan insanlar genellikle Şam coğrafyasından gelenler değil. Daha çok Halep, yani en uzak coğrafya Hama diyebiliriz. Birçoğu bu özellikle Halep coğrafyasında yaşayanların birçoğunun bu bölgede akrabaların olduğunu düşündüğümüzde bu bölgede oradan göç ettikten sonra Antep, Kilis bu bölgede kaldılar. Şam'dan gelenler daha çok Türkiye'nin diğer yerlerine doğru gittiğini düşünüyoruz. Yani en azından tam biliyoruz. İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlere ama işte bu bölgede akrabaları olan Halep coğrafyasındaki insanların bu bölgede kaldıklarını düşündüğümüzde ilk etapta bu bölgedeki insanlar Halep ve Hama'ya kadar olan bölgenin düşüşünü önemsediler. Ama şu var, dediğiniz gibi Şam neden önemli? Şam'ın düşmesi, Şam'da işte Esad'ın gitmesi, rejimin bitmesi anlamından da onlara bir güven verecektir. Yani Suriyelilere. Çünkü Halep'in, Hama'nın ele geçirilmesi, Humus'un ele geçirilmesi belki ilk başta bir anlam ifade etse de Şam'ın ayakta kalması, Esad'ın orada iktidarda kalması belirsizliğin devamı anlamına geleceğinden onların kafalarında kuşku ya da soru işaretine neden olacaktı. Şimdi Esad'ın ülkeyi terk etmesiyle birlikte bazı rejiminin bitmesi anlamına geliyor ki siyasi bir farklılık da ortaya çıkacağı için kafalarındaki bu soru işareti de giderilmiş olacaktır sonrası açısından. Dolayısıyla bu da etki yapacaktır. Çarpan etkisi yapar mı? Onu da dediğim gibi bekleyip göreceğiz. Bu soruları tekrarlayacağız zaten. Yani bizim düşüncemiz haftalık bunları tekrarlayıp ya da işte 10 günlük periyotlarla tekrarlayıp elde ettiğimiz sonuçlar nelerdir? Soru çeşitlerini artıracağız. Bu şekilde bir sonuca ulaşmaya çalışacağız ama şu anda görünen %50 kadar giderim diyen var. Ama bu %50'nin içerisinde bir kısmı da işte asayiş tamamen sağlandıktan sonra, belirsizlikler ortaya kalktıktan sonra giderim diyenler var. Bu rakam da çok büyük. Orada düzen sağlandıktan sonra ben eminim ki şu anda kuşkuyla yaklaşan, biraz farklı yaklaşanların da istikametlerinin gitme yönünde olacağını tahmin ediyorum. Kalmak isteyenleri neden kaldığını şöyle bir baktım rakamlara, gelen sonuçlara kabataslak. Eğitim ön planda çıkıyor. Yani eğitim maksatlı kalırım diyenler, şu anda halen de eğitimine devam edenler ön planda çıkıyor. Eğitim faktörünü sormuştu. Bu çok önemliydi. Bu biraz daha diğerlerine baskın olarak ön plana çıkıyor. Eğitimleri bittikten sonra giderler mi?
O da onların o andaki şartlara bağlı olarak gidebilirler. Büyük bir ihtimalle eğitimi tamamlayanlar da gidebilir. Eğer burada herhangi bir iş bulamazlarsa. Birçoğu burada oldukça iyi düzen kurduğu için bu düzenin de, kurduğu düzenin de ekonomik refaha ulaştığı için de bunun bozulmasını istemeyecektir. Bu şekilde yaklaşanlar da var. Ama bunun yüzdesini şu anda net söylemek mümkün değil. Yani en azından sonuç tam olarak gelmedi. Birçok rakam daha bekliyoruz. Ama bu şekilde yaklaşanlar da var. Refah düzeyimiz çok iyi. Belli bir düzen kurduk. Çocuğumuz okula gidiyor. Biz şu anda gitmeyi de düşünmüyoruz diyor. Bu çünkü karşı tarafta dediğimiz gibi bir şu an istikrarsızlık var. Ne olacağı belli değil. Gidince neyle karşılaşacağı belli değil. Yaşam koşulları net belli değil. Bunları bekleyeceklerdir bu insanlar da. Ama sonuçta memleketleri, kendi toprakları, kendi evleri, ben kısa vadede olmasa da orta vadede bu insanların gideceğini tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Artık en azından gittiklerinde onları siyasi bir sebeple yıllarca hapiste tutacak bir Esad yönetimi yok nihayetinde. Burada tam da işte bu konuyla ilgili Arif Keskin'e dönmek istiyorum. Efendim 61 yıllık yaklaşık Baas rejimi, Suriye Baas'ı çöktü. Yaklaşık 54 yıllık Esad diktatörlüğü babadan oğula bu sabah çöktü ve yine son olarak yine yaklaşık 24 yıllık Beşar Esad dönemini bugün bu sabah itibariyle birkaç saat evvelinde kapattık. Ve şu an yarım asırdan fazladır aile olarak yönettikleri Suriye'den Esad ailesinin kaçtığı bilgisi paylaşılıyor, yer alıyor. Ancak Beşar Esad'ın ve mahiyetinin, ailesinin, çocuklarının, kardeşlerinin nerede olduğuna dair hiçbir net, somut bilgi, delil yok. Orta Doğu'da ya da dünyada Esad ailesine kim kapı açar? Şu an nerede olabilirler? Hangi ülkede olabilirler?
Tabii ki. Aslında bu soruya örnek verelim. Mesela 1979'dan sonra İran'da devrim olduktan sonra Muhammed Rıza Pahlevi İran'ı terk etti. Ve o dönem mesela Amerikalılar İran'ı ciddi bir biçimde destekliyorlardı. Hatta İran 1979 İran devrimi bir şekilde de Amerika'ya karşıydı. Ancak Amerika Pehlevi'yi şeyde tutamadı. Amerika'da tutamadı. Özellikle de oraya doğru gidince İran'daki Amerika Büyükelçiliği basıldı ve o nedenle de tutamadı. Ve daha sonra Mısır'a gitti ve kısa süre sonra şey oldu. Yani temel mesele şu an itibariyle Beşar Esad'a kapı açmak ciddi bir biçimde sorun çıkarabilir. Özellikle de şu anda Suriye'deki yeni yönetim modeli nasıl olacak? Suriye'de kim etkin olacak? Veya süreç nasıl şekillenecek? Böyle bir belirsizlik döneminde Esad'a karşı çıkmak ciddi bir biçimde Suriye'deki önümüzdeki süreçte pay alma konusunda diyelim bir zorluk çıkarabilir. Mesela şu anda mesela İran'a bakıyoruz. Mesela İran, Rusya, mesela bunlar en fazla Beşar Esad'ı destekledi. Düşünelim mesela Beşar Esad İran'a giderse ve özellikle de bu son süreçte İran'ın Suriye'de neler yaptığı da düşünüldüğü zaman İran yeni ortaya çıkabilecek yönetimle hiçbir şekilde ilişki kuramaz.
Arif Hocam, çok kısa özür dileyerek araya girmek istiyorum.
İşin bir tarafı.
Muhabirimiz, Ekol TV muhabiri Burak Emek, Öncüpınar sınır kapısında bizi bekliyor ve orada da bir hareketlilik olduğunu görüyorum. Burak, az evvel de konuştuk. Suriyeliler döner mi? Rejim yıkıldı. Kimsenin beklemediği belki de bir durum söz konusu. Sınırda son durum nasıl? Hareketlilik nasıl? Senden dinleyelim.
Evet, Şam'ın düştüğü haberlerinin ardından Türkiye'de yaşayan sığınmacılar da bu noktaya akın ettiler. Uzun bir konvoy var. Çok sayıda araç bayraklarla, sloganlarla bu noktaya geliyorlar. Tabii dün oldukça hareketliydi. Şam'a doğru hareket halindeydi muhalifler ve bu noktada gece saatlerinde, yani sabaha karşı bu noktada artık düştüğü haberleri gelince bu noktada Kilis Öncüpınar sınır kapısındayız biz ve bu noktada burada yaşayan sığınmacılar da buraya konvoy gerçekleştirdi ve şu anda kutlamalar gerçekleştiriyorlar. Yaşanan bu gelişmenin ardından tabii Beşar Esad'ın Şam'ı terk ettiği duyurulmuştu. Yine uluslararası ajanslar tarafından ve bu noktada Suriyeli muhalefet lideri Hadi El Bahra yaptığı açıklamada Suriye tarihindeki kara bir dönem sona erdi ifadelerini kullanmışlar. Yine Öncüpınar sınır kapısında hemen Hüseyin'in şu anda göstermiş olduğu kutlamalar tabii. Ama sağ tarafta Kilis konaklama tesisleri bulunuyor. Yine AFAD ve Göç İdaresi himayesinde burası ve burada da ciddi bir hazırlık yapılıyor. Çünkü dün de biz yine bu noktada haber takibimizi sürdürürken burada Kimlikleriyle gelen vatandaşlar vardı ve kimliklerini teslim edip artık içeriye girmek için bekleyen sığınmacılar olduğunu söyleyebilirim. 27 Kasım'da başlamıştı Esad rejimi güçleriyle rejim karşıtı silahlı gruplar arasında çatışmalar ve 30 Kasım'da Halep'in merkezinin büyük bir bölümünün rejim güçlerinden alan rejim karşıtı gruplar aynı gün İdlib genelinde hakimiyet sağlamıştı. Gruplar şiddetli çatışmaların ardından 5 Aralık'ta Hama kent merkezine rejim güçlerinden almışlardı ve rejim karşıtı gruplar başkent Şam'a açılan stratejik önemdeki Humus ilinin bazı yerleşim yerlerini ele geçirmişlerdi ki ve dün artık aramalar yaptılar o noktada ve tamamen Humus'u da ele geçirdiler. Şam'ın son kalesi olarak nitelendiriliyordu tabii Humus ve o noktada orayı da ele geçirmiş oldular ve Suriye'nin Ürdün sınırındaki Dera ilindeki 6 Aralık'ta operasyon başlatan askeri muhalifler çatışmanın ardından il merkezine rejim güçlerinden geri almıştı ve bu noktada Şam'a artık gece saatlerinde ulaştıklarını duyurmuşlardı ve Kilis'teyiz biz kameraman arkadaşım Hüseyin İşçi'yle birlikte. Çok sayıda araç buraya geldi. Sığınmacılar, Türkiye'de yaşayan sığınmacılar, bazıları ağlıyor burada tabii, sevinç gözyaşları bunlar ve bayraklarla birlikte bu noktada kutlamalar şimdi gerçekleşmiş oldu. Türkiye'de yaşıyorlardı bunlar ve birkaç kişiyle konuştuk aslında yayın öncesinde. Artık bu saatten sonra biz topraklarımıza döneceğiz ifadelerini kullandılar. Allahu Ekber sloganları atıyorlar. Şu anda evet.
Burak Emek, onu soracaktım. Konuşma fırsatı buldun mu? Çünkü Esad'ın düşmesi, Şam'ın düşmesi çok da en azından beklenen bir şey değildi diyebiliriz. 13 yıldır inatla koltuğunu koruyordu. Nasıl karşılıyorlar? Tepkileri nasıl? Keyiflerinin yerinde olduğunu biz buradan görüyoruz konvoylardan, sloganlardan ama mutlaka konuşmuşsundur. Ne diyorlar, nasıl karşılıyorlar bu durumu?
Biz 13 yıldır bugünü bekliyorduk ifadelerini kullanıyorlar ve artık topraklarımıza döneceğiz ifadelerini kullanıyorlar. Şu anda sloganlar atıyorlar ve hep birlikte eşlik ediyorlar. Tabii dün gelenler arasında aslında İstanbul Zeytinburnu'nda yaşayan bir aile vardı, Abbas ailesi. Onlarla konuşmuştuk. Biz de eşyalarımızı toparladık, artık topraklarımıza geri döneceğiz ifadelerini kullandılar ve bu noktada burada bekleyişlerini sürdürüyorlardı ki onlarla dün röportajla gerçekleşmiştik. Onun gibi belki de binlerce kişi buraya gelebilir. Şu an için gelen konvoy sayısında trafik polislerine sormuştum burada ve yaklaşık 100'e yakın bir aracın buraya geldiğini, ama burada da yine önemli güvenlik önlemleri alınacak. Birazdan geçtiğimiz saat diliminde aslında polis ekipleri de bu noktaya sevk edilmişti.
Ve yine burada güvenlik önlemleri de alınacak çünkü izdiham oluşmaması adına belki de bugün kapılar kapalı aslında ama yine de girmek isteyen kişiler de olabilir, bu sebeple burada tedbir alacaklar. Ve şu anda Kilis Öncüpınar sınır kapısında çok sayıda sığınmacı, Türkiye'de yaşayan sığınmacı buraya akın ettiler. Motosikletlerle, otomobillerle ve bu noktada şu anda kutlamalar gerçekleştiriyorlar. Tabii zaman zaman bizim yanımıza da yaklaşıyorlar. Ses oldukça yüksek.
Burak, sınırdaki yetkililerle konuşma fırsatın oldu mu
Burak,
Şu an sloganlar atıyorlar.
peki? Zeytinburnu'ndan gelen sığınmacılardan bahsettin, diğer sığınmacılardan bahsettin.
Şu an
Yetkililer şunu söylüyorlar mı peki? Son dönemde ciddi bir artış var. Özellikle bu son 10 günlük dönemde artış var diye.
kısa şunu yorumlamanı isteyeceğim.
dün ben burada konaklama tesisiyle
Secde ediyorlar bir yandan da böyle çok...
Dinliyoruz seni Burak.
çok sayıda araç geliyor. Evet, şu an Hüseyin İşçi bu noktada sadece burayı gösteriyor ama çok sayıda araç Kilis merkezden bu noktaya geliyor ve herkes burada kutlama için. Bu arada şu anda bulunmuş olduğumuz yerin hemen karşı tarafında Azez bulunuyor. Azez'in kırsal köylerinde de yayına girmeden önce havaya çok sayıda silah atışı yapıldı. Şu anda da sesler geliyor ama şu an buradaki bu sesten dolayı onu belki de veremiyoruz ama ben sesleri duyuyorum, yani havaya karşı silahlarda sıkılıyor, kutlamalar yapılıyor. Suriye'nin birçok noktasında gelen haberler bu yönde. Silahlar sıkılıyor, secde ediyorlar ve topraklarını öpenler var. Bu görüntüler geliyor. Ve 13 yıllık hasret sona erdi ifadelerini kullanıyorlar. Gözyaşları içerisinde bu noktada Allahu Ekber sloganları atıyorlar.
Burak Emek, bu noktada Hüseyin İçli'den rica edelim. Biraz daha bize görüntü aktarmaya devam etsin. Sana da çok teşekkür ediyorum oradaki atmosferi bize aktardığın için. Ali Fuat Hocama dönmek istiyorum hocam. Az evvel konuştuğumuz konu, Arif Hocama kesinlikle döneceğim. Orada kısa bir ara vermiştik. Ali Fuat Gökçe'ye dönmek istiyorum. Burak Emek ve Hüseyin İçli'ye teşekkür ederken. Hocam az evvel konuştuk. Geri dönüşler olur mu olmaz mı dedik. Dememizin üstüne Burak Emek ve Hüseyin İçli sınır kapısında bize coşkulu bir kalabalığı aktardı. Secde edenler bir yanda Türk bayrakları, bir yanda Suriye bayrakları, en azından muhaliflerin dalgalandırdığı Suriye bayrakları ya da yeni Suriye bayrakları da diye de adlandırabiliriz belki rejimin tam anlamıyla çökmesiyle birlikte dalgalandığını gördük. Muazzam bir coşku görebildik. Az evvel konuştuğumuz konuya aslında tam da denk geldi, o yüzden size dönmek istedim. Sanırım Esad'ın düşmesi ve bu diktatörlüğün yıkılması gördüğümüz kadarıyla bu geri dönüşlere çok ciddi bir etki yaratacak gibi.
Evet, Batuhan Bey, şimdi tabii Öncüpınar sınır kapısı, Zeytin Dalı sınır kapısı gibi birçok sınır kapısında, Suriye sınırında, oradaki özellikle Fırat'ın batısındaki sınır kapılarındaki gelişmeleri belki de birkaç saat içerisinde oradan çıkan insan ya da bir gün içerisinde çıkan insan sayılarını aldığımız zaman net şekilde konuşabiliriz. Şu andakiler izlediğimiz kadarıyla gösteri mahiyetinde ve çıkış ne kadar bilemiyoruz onu ama mutlaka olacaktır. Ve onlar da tabii ki bu Şam'ın düşmesiyle birlikte, Şam'ın muhaliflerin kontrolüne girmesiyle birlikte, Esad'ın ülkeyi terk etmesiyle birlikte önlerini daha net bir şekilde görme imkanına kavuştuklarını düşünebilirler. Bu şekilde de çıkışlar hızlanabilir, artabilir. Ama bu yüzdesi ne olabilir? Bununla ilgili neler olabilir? Bu tabii ki bekleyip görmek lazım. Dediğim gibi reel bir rakamı bulabilmek için bu gösterinin dışında o kapıda tam çıkışı miktarını öğrenmek lazım.
Zaman gösterecek diyorsun.
Onu öğrenebiliriz belki birkaç saat içerisinde, bir gün içerisinde irtibatımız var ama öncelik dediğim gibi bunun net bir şekilde sağlanması ama muhtemelen, yani muhtemelen değil, büyük bir ihtimalle de etkisi olacak diye düşünüyorum. Ama istikrara kavuşacak olan bir Suriye'nin Suriye olursa, bu kısa dönemde de olursa bunun hızlanacağını belirtmek lazım. Çünkü sonuç itibariyle ilk başta da belirttim. İnsanların kendi evi var. Belli bir orada işte 13 yılda uzak kalmış olsa bile bir çevresi var, bir hasreti var. Bunu gidermek için de o bölgeye gideceklerdir. Olaya dediğim gibi biraz daha tam bu gösterilerin yaratmış olduğu duygu seliyle düşünmenin ötesinde biraz daha gerçekçi gözle bakmak için rakamları görmek lazım. Elimizdeki net veriler onlar olacaktır. Ona göre yorum yapmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben Batuhan Bey.
Kesinlikle hocam.
Ben sanırım bir daha bana söz hakkı gelmez. Ben müsaade isteyeyim.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için, yorumlarınız için.
Rica ederim. Sağ olun.
Sizin Antep'ten, Gaziantep'ten, özellikle sığınmacıların böylesi yoğun olduğu bir şehrimizden bu konuyla ilgili görüşlerinizi aktarmanız bir